Merhaba arkadaşlar. Bugün e, geçen haftaki yapmış olduğumuz veri tabanını C Sharp'a ekleyeceğiz ve kaydetme işlemini yapacağız. Bunun, bunun için de öncelikle C Sharp'ımızı açıyoruz. Ben daha önce dizaynımı yapmıştım. Burada bir blog girişimiz var. Açıklama, çıkış. Burada blog girişi I D. Buraya textbox biri tanımladım. Burada tarihimiz var. Bunda da Messages textbox'ımız var. Burada yazarımız var. Başlık, metin, e, metnimiz var. Bir de data grid view'imiz var. E, ve burada aşağı tarafta kaydet, sil ve güncelle kısmımız var. E, biz burada e, şimdi kaydet yap kaydetme işlemi yapacağız. Kaydete tıkladık. Buraya using system nokta data nokta e, S Q L client nokta virgül ve butonumuza S Q L connection connection con eşittir new s new S Q L connection diyoruz. Daha sonra buton birimize yolumuzu belirleyeceğiz. Bunun için de S Q L connection bağlantı eşittir new e, S Q L connection S Q L connection açıyoruz. Buraya data source eşittir. Benimkinde local'di. Noktalı virgül.
Ee, daha sonra database eşittir büyük veri veri. Daha sonra da integrated security eşittir true yapıyoruz. Ee, daha sonra S Q L command command e, komut eşittir new S Q L command diyoruz. Daha sonra bağlantı nokta open diyoruz. Bağlantımızı açıyoruz. Daha sonra da komut nokta command text eşittir ve insert into'muzu ekliyoruz. Insert into açıklama açıklama eşittir. E, parantez içinde ilk önce blog giriş I D'm vardı. I D. Daha sonra tarih. Bakalım başka neyimiz vardı? Yazar, başlık, metin. Yazar, başlık ve metin. Daha sonra values, buraya noktalı virgülümüzü koyalım. Values parantez içinde Tek tırnak, çift tırnak, artı textbox bir nokta text artı tekrardan e, çift tırnak ve tek tırnağımızı kapatıyoruz. Virgül. Daha sonradan tekrardan tek tırnak ve çift tırnağımızı açıyoruz. Artı mask content text box, ondan sonra çift tırnak ve tek tırnağı kapatıyoruz. Ve öbürleri için de bu işlemi yapacağız. Burada artımızı unuttuk. Onu da koyalım. Daha sonra da burada kopyalama işlemi yapacağız. Buraya yapıştıralım. Buranınki iki virgül burası üç ve virgül burası da dört. Yaptıktan sonra şurada S Q L Connection'ı yanlış yapmışız. Hemen buraya düzeltelim. S Q L Connection tamam. İşlemimizi düzelttikten sonra e, komut nokta nokta e, command text'ine e, komut nokta connection connection eşittir bağlantımızı açıyoruz. Noktalı virgül. Daha sonra komut nokta execute non query diyoruz. Ve ekleme işlemimizi tamamladık. Şimdi de data grid view'imizi çekmemiz kaldı. Bunun için de S Q L connection v tabanı eşittir new S Q L connection ve yolumuzu belirleyeceğiz. Buradan da şurayı kopyalayalım.
Buraya yapıştıralım. Ee, daha sonra S Q L data adaptörümüzü alalım. Adaptör eşittir new S Q L data adaptör. Buraya da select cümlesini yazacağız ve veri tabanımızı çağıracağız. Select yıldız from açıklama virgül ve tabani yaptıktan sonra dataset'ine göndereceğiz. Dataset gönder eşittir new dataset ee, ve noktalı virgül. Ondan sonra adaptör nokta file'ına da içini dolduracağız. Buraya da gönder. Ee, daha sonra da data grid view'imizi çağırıyoruz. Nokta data source eşittir gönder nokta tables sıfırıncı indeksini gönderecek bize. Daha sonra da veri tabanını nokta close ve işlemimizi yaptık. Şimdi bir de form dörtte gözükmesi için buradaki yapmış olduğumuz komutları kopyalayıp buraya yapıştırıyoruz. Daha sonra da buradan bakıyoruz. Tekrar açalım. Bu işlemimizi yaptıktan sonra dizaynımıza bakalım ve şimdi çalıştıralım. Kullanıcı adı diyor. Biz buraya, ben daha önce burada yapmıştım kullanıcı girişi. Buraya da şifremi giriyorum.
Ve buradan yeni e, kullanıcı girişi yapabiliriz. Daha sonra buradan giriş yapıyoruz. Açılan e, pencereden açıklamaya tıkladık. Şimdi deniyoruz. Olmuş mu diye. E, blog girişi I D'ye beş verelim. Tarihe bugün tarihini atalım. on üç sıfır üç iki bin on dört. Yazara İlker. Başlık e, nesne ödev, metinde veri ekleme M ve kaydet diyorum ve kaydetti. Blog girişi I D beş, tarih on üç sıfır üç iki bin on dört, yazar İlker, başlık nesne ödev, metinde veri ekleme. Yani şimdi burada kaydımızı yapmış. Bugün kaydetme işlemini yaptık. Bir sonraki derse de e, silme işlemini yapacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.